altı Eylül iki bin yirmi, yer Ankara. Eylül ayında yongalı göz aşısı yapıyoruz cevizlere. Ee, gözü bu şekilde yerleştiriyoruz. Gözlerimiz burada. Evet.
Az öteki abi.
Gözleri bu şekilde yerleştiriyoruz. Evet. Oraya yerleştirdik. Göz alımımız. Aldık yongalı göz aşımızı. Çok pratik bir şekilde yerine yerleştiriyoruz. Bunları sera streçle bağlıyoruz. Bağladıktan sonra bir ay bağlı kalacak bunlar. Bir ayın sonunda e, bunların bağlarını çözeceğiz. Kışı bu şekilde geçirecekler. E, yaklaşık beş ay sonra da bunların bağısını çözeceğiz. Bağlamamız da bu şekilde oluyor. Şuradan gördüğümüz gibi bunlar bağlandı. Bu şekilde bağlandı bunlar. Evet, şuradan net bir bağlama çekimi göstereceğiz şuradan. Bu şekilde üstünü bağlıyoruz ki buharı içinde kalsın. Su uçmasın. altı Eylül iki bin yirmi. Bir ay sonra bunların bağısını, bağcığını çözeceğiz. Ve iki bin yirmi bir Mart ayında bunların, cevizlerin aşı noktasından bir santim yukarıdan buradan keseceğiz. Ve buradan göz sürgünlerimiz sürecek. Aşılarımız bu şekilde. Buradan bağlamamız devam ediyor.
Cevizli aşıdan
Bunlar yine
beş santim yukarıdan kesilecek.
cevizde beş santim yukarıdan kesilecek. Sebebi nedir beş santim yukarıdan kesmemizin?
Kuruma payı bırakıyoruz.
Ee, bademlerde bir santim yukarıdan kesiyoruz.
Bademlerde öyle kuruma yap.
Ama e, cevizde beş santim yukarıdan kesiyoruz. beş ay sonra. Yani iki bin yirmi bir Mart ayında beş santim yukarıdan keseceğiz bunları. Ee, sebebi de bunlara kuruma payı bırakıyoruz. Daha sonra o beş santimi sürgün verdiğinde dibinden kendi kırılıyor.
Kendi gidiyor zaten. Kendi kırılıyor zaten.
Dibinden de kesebiliriz. Bağlamamız bu şekilde oluyor. Evet. Tekrar gözümüzü aldık. Yerleştirdik. Evet.
Bu şekilde yongalı göz aşımızı buraya koyuyoruz. Tabi bunların kışın donma durumu var. Ankara ikliminde bu göz aşılarının yongalı olsun, kabuklu olsun göz aşısının e, donma ihtimali olabilir. Onun için de bunları e, poşetin içerisine samanı koyarak bu aşıları yaza kadar e, samanın içerisinde muhafaza etmek en ideali olacaktır. Riski ortadan kaldırmış olacağız. Şimdi bu göz önümüzdeki yıla inşallah büyük bir ağaç olacak. Aşılarımız bu şekilde devam ediyor gördüğünüz gibi. Koyuyoruz. Tekrar anlatalım. Bademde bir santim aşı yerinden bir santim yukarıdan kesmemiz gerekiyor. Ee, beş ay sonra. Ama cevizde bu önemlidir. Ustamız söyledi. beş santim yukarıdan kesmemiz gerekiyormuş. Onun sebebi de herhangi bir kuruma ihtimalini ortadan kaldırmak için onu yapıyoruz. Evet. Bu şekilde devam ediyoruz.